Bugün birlikte Süper Lig'in enlerini belirleyeceğiz. Gelmiş geçmiş en iyi forvet.
Abo. Zor soru ya bu. Didier Drogba.
Aktif en iyi forvet.
Sakatlandı ama. Icardi.
Gelmiş geçmiş en iyi orta saha.
Türk, yabancı, karışık, Galatasaray.
Hocam.
Orta saha mı? O en iyi 10 numara o. Ha öyle sayıyorsun. Ha, beni şey yapmayın yani. Tamam oğlum, isim belli abi. Bak olmaz bu.
Niye?
Bu kafadan söyle. Çekiyor musun sen? Çekiyorum. Ha, çek bunları da koy yani. Bana bunları da koy. Yine mi on? O zaman Hacı.
Aktif en iyi orta saha.
Aktif en iyi orta saha. Biraz düşüneceğim ama. Çekiyor musun beni? Gedson Fernandes.
Gelmiş geçmiş en iyi savunma oyuncusu.
Davinson Sanchez.
Aktif en iyi savunma oyuncusu.
Davinson Sanchez.
Gelmiş geçmiş en iyi kaleci.
Claudio Taffarel.
Aktif en iyi kaleci.
Muslera.
O mu bu muya geçiyoruz. Drogba mı Icardi mi?
Drogba.
Hacı mi Gedson Fernandes mi?
Hacı.
Davinson Sanchez mi? Davinson Sanchez mi? Ne söyleriz?
Davinson Sanchez.
<laughs> Taffarel mi Muslera mı?
Abo. Muslera, Muslera. UEFA Kupası, Taffarel. Süper Kupa, Taffarel. Muslera'nın hocası da Taffarel. O zaman Taffarel.
Hocam Drogba mı Hacı mı?
Hacı.
Davinson Sanchez mi Taffarel mi?
Taffarel.
Taffarel mi Hacı mı?
Hacı.